Daha önceki videomuzda oyunumuzu bir seviyeye getirdik. Başla butonunu eklemiştik. Başla dediğimizde oyunu başlatıyorduk. Şimdi bu videoda can değişkeni oluşturacağız. Can oyuna başladığı zaman 3 olacak ve her ayı ile temasında can 1 azalarak oyunun bitmesini sağlayacağız. Şimdi bunun için öncelikle bizim bir tane can diye bir değişken oluşturmamız lazım. Can değişkenini oluşturalım. Can diye isimlendirdik. Şimdi can ilk oyun başladığı zaman bayrağa tıklandığında ya da oyun başla haberi aldığında şurada 3 olması gerekiyor. Oyun 3 canlı ya da 5 canlı, kaç can yapacağımız tamamen bize kalmış. Biz 3 diye belirtiyoruz. Tabii ilk bayrağa tıkladığımızda burada canın görünmemesi gerekiyor. Burada canın görünmemesi için can değişkenini bayrağa tıklanmada gizleyebiliriz. Oyun başladığı zaman, yani başla dediğimiz zaman gösterebiliriz. Şu şekilde gizleme ve gösterme işlemini yaptık. Şimdi yarasa bölümündeysek değiyor mu diye bir algılama kodumuz var bizim şurada. Eğer biz yarasadaysak bu bir walking diye gelir. Hatta bunların isimlerini bir değiştirelim. Şunun adını yarasa yapayım. Bunun adını da ayı diyeyim. Şimdi yarasanın olduğu bölümdeysek bu ayı diye gelir. Ayıya değiyor mu? Eğer ayının olduğu bölümde kodu yapacaksak bu da yarasaya değiyor mu diye değişir. Biz yarasanın olduğu bölümde bu işlemimizi yapalım. Diyeceğiz ki eğer ayı değiyor ise can değişkenini bir kadar değiştir. Değişkenlerden can değişkenini bir kadar değiştir ama -1 yapmamız gerekiyor. Bu kod oyun başla haberi aldığında çalışacak. Oyun başladı haberi aldığında çalışacak. Tabii kodun da sürekli çalışması lazım. Deneyelim. Başla dedik, can 3. Ayıya temas ettiğimizde can inanılmaz bir hızla değişiyor. Çünkü kod hızlı çalışıyor ve burada bir saniyeden daha az bir süre kalsa bile can hızlı değişiyor. Biz bunu her bir saniyede bir değiştir dersek can ilk başladığımızda 3 diye başlıyor. 2, 1 ve 0. Tabi her temasta devam edecek çünkü 0 olduğu zaman bizim oyunu durdurmamız, oyun bitti diye bir ekrana yeni bir dekora geçirmemiz gerekiyor. Bu yüzden burada da diyeceğiz ki birazdan eğer can 0 ya da 0'dan küçük bir değer olduğunda oyun bitti ekranına geç. Şimdi bizim dekorlarımızda şu başlangıç dekorumuz, şu forest dekorumuz, bir de oyun bitti diye bir dekor çizelim.
Oyun bitti diye isimlendirdim. Dekor 2'de bırakabilirsiniz ama seçeceğimiz zaman problem yaşamayalım diye oyun bitti diye belirttim. Şimdi arka planı siyah, oyun bitti yazısı kırmızı olan bir dekor çizmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte can 0 olduğu an oyun bitti dekoruna geçecek. Burada kırmızı bir yazıyla oyun bitti diye yazalım. Evet. Herhangi bir yazı tipini seçip yazıyı büyütüyorum. Bu şekilde yerleştirdim. Oyun bitti. Şimdi yarasanın olduğu yere geri geliyorum. Kod bölümüne geldim. Burada bu kez eğer küçük ya da büyük ya da eşit fark etmez. Eşit yapabiliriz. 0 diyorum. Eğer kontrol değişkenlerden can alıyorum. Can, eğer can değişkeni 0 ise oyun bitti dekoruna geçsin. Oyun bitti dekoruna geç. Canın ne zaman 0 olup olmayacağını bilmiyoruz. Kod sürekli kendini çalıştıracak. Ve oyun başladı haberi aldığında da bu kod çalışabilir. Başlatıyoruz. Oyun bittiye geçiyor. Ancak oyundaki diğer kodlar çalışmaya devam ediyor. Şimdi burada şuradaki kodları durdurabiliriz. Tümünü durdur dersek burada çalışan bütün kodlar durmaya devam eder. Ayıyı da durdurabiliriz. Ama ayının oyunun bitip bitmediğini anlaması gereken bir haber lazım. Şimdi buradan bir haber salalım. Oyun bitti diye yeni bir haber diyorum ve oyun bitti diye isimlendiriyorum. Şimdi bu haberi saldık. Ayıya geleceğiz. Ayıya diyeceğiz ki oyun bitti haberi aldığında, kukladaki bütün dizinleri durdur ya da kukladaki şu tek dizini var zaten. Tümünü durdur diyelim. Bakalım. Bakalım ayı duracak mı? Evet, ayı durdu. Diğer kodlar da durdu arkadaşlar, her şey durduğu için. Ama durduğu zaman da burada gizleme işlemleri yapmamız gerekiyor. Ne gizleyeceğiz mesela? Yarasada olduğumuz için görünümden yarasayı gizleyeceğiz. Gizleyeceğiz. Ayıya da geleceğiz. Tümünü durdurmadan önce ayı haber sen de bir gizlen. Tabi can değişkeni de gizleyebiliriz birazdan. 2, 1 ve 0. Bu şekilde oyun bittiği bölümü geliyor. Hemen burada can değişkenini de gizleyelim. Şurada oyun durmadan önce.
Başlattık. 2, 1, 0. Oyun bitti. Şimdi buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi tekrar oyna deyip bir buton yapmamız gerekiyor bizim. Başla butonun gibi. Buraya hemen gelip bir çizimle ya da bir butonla hiç fark etmez. Bir tekrar oyna yapalım. Şuradan şunu seçiyorum bu sefer. Rengini bizim dekorumuza uygun bir renk yapabiliriz. Çift rengi kullanabiliriz şu şekilde. Rengi de siyahtan şöyle bir renk olabilir mi acaba? Bir deneyeceğim. Bir daha seçmemiz gerekiyor. Siyahtan ikinci renginde ve kırmızıya yakın bir renk yapabiliriz. Şu şekilde. Evet, şöyle bir buton. Dış rengi için de aynı işlemleri yapabiliriz. Siyahtan ikinci renk için hafif daha şöyle bir buton. Evet, butonumuz hazır arkadaşlar. İçine de beyaz bir yazıyla ya da sizin sevdiğiniz bir renk yazıyla şuraya büyük harflerle tekrar oyna diyorum. Biraz büyük geldi yazı, küçültüyorum ve tam ortaya yerleştiriyorum. Şimdi genel anlamda buton eğer küçük geldiyse bunu büyütebilirsiniz. Tekrar oyna büyüteceğim. Evet, biraz daha küçülttük. Güzel bir buton yaptık. Bu şekilde tekrar oyna butonumuz aktif. Şu renk tamamen bize kalmış. Yakışmadığını düşünüyorsanız siyah da yapabilirsiniz bu şekilde. Ya da farklı bir renge deneyebilirsiniz. Kırmızı da olabilir şu şekilde. Hafif açık bir renkle bir deneyelim. Böyle bir buton. Buton adını da hemen şuradan tekrar oyna diye düzeltelim. Evet, şimdi tekrar oyna butonumuz oyun başladığı zaman görünüyor. Başla dedik, görünüyor. Bu şekilde görünüyor. Şimdi tekrar oyna butonu ne zaman görünecek, ne zaman görünmeyecek? Oyun bitti haberi aldığında görünecek. Oyun bitti haberi aldığında göster diyelim. Kontrolden şurada olaylarda oyun bitti haberi aldığında görünecek. Bayrağı tıkladığımızda da gizlenecek. Şöyle Bir deneyelim. Başlattık. Görünmedi, görünmüyor. Oyun bitti haberi aldığında ortaya çıkar. Bu kuklaya tıkladığımızda tekrar oyunu başlatacak. Şimdi bizim oyunu başlatan olayımız neydi? Başla butonu. Başla butonuna tıkladığımızda oyuna başladı haberi salmak bizim diğer kodlarımızın çalışmasına neden oluyordu. O zaman biz başla haberini burada da bu kuklaya tıklandığında başla haberini sal dersek eğer, bakalım çalışacak mı? Tabi başla haberini saldıktan sonra bir daha gizlememiz bizim için daha yararlı olacak. Şu gizle de burada bir dursun. Başlattık. Tekrar oyna butonunu tıkladığımızda bakalım oyun başlıyor mu? Tekrar oyna dediğimizde oyun başlıyor. Ancak kukla gizlenmiyor ve oyun anı dekoruna geçmiyor. O yüzden burada da bizim oyunumuzun dekoru Forest dekoruydu. Şimdi önce gizli işlemiyle tekrar oyna butonunu gizledik. Bakın gizleniyor. Oyun başlıyor ama Forest dekorunda başlaması gerekiyor. Burada da Forest dekoruna geçirmemiz lazım. Başla dedik. Evet, oyun bitti ve tekrar oyna dediğimizde de oyun başlıyor. Bu şekilde projemizde hem oyun bitti hem tekrar oyna butonunu eklemiş oynadık. Son olarak tekrar oyna butonuna biraz görsellik katalım. Üzerine geldiği zaman biraz büyüsün, geri çekildiği zaman küçülsün. Yani bunun bir buton, etkileşimli bir tuş olduğunu hissiyatını verecek bir işlem yapacağız. Bunun için eğer ise değilse diye bir kodumuz var. Eğer ise değilse, şimdi bizim fare imleci butona değiyor mu? Şu an tekrar oyna butonunda olduğumuz için değiyor mu diye algılamada bir kod var. Bakın, fare imleci değiyor mu? Bizim fare imlecimiz buna değdiği zaman büyüklüğünü, yani boyutunu, orijinali, mesela boyutu %80 yap dersek tekrar oyna butonumuz küçülür. İşte 150 yap dersek büyür. Biz 100 diye bırakalım. Bunun kopyasını çıkartıyorum. Fare imlecine değdiği zaman boyutunu 10 birim büyütecek. Değilse küçültecek. Yani üzerine geldiği zaman büyüyecek. Kalktığı zaman küçülecek. Üzerinden gittiği zaman. Bu kod sürekli çalışması gerekiyor. Ve tekrar oyna butonu ne zaman görünüyor? Burada görünüyor. Mesela şuraya yerleştirebiliriz. Başlattık.
Oyunumuzu da başlattık. 2, 1, 0. Tekrar oyunun üstüne geldiğimiz zaman tabii şu anda çalışmıyor çünkü bizim oyun bittiği zaman şurada bütün kodları durdurduk. Şurada ayarın olduğu yerde. Burada aslında kukladaki diğer dizinleri dersek bunlar duracak. Yarasaya da geldiğimizde oyun bitti haberini salması ve kukladaki diğer dizinleri durdurması aynı işlemi gerçekleştirir. Kukladaki diğer dizinleri durdur dersek sorun çözülür. Başlattık. Başladık. Evet, şu anda çalışmaya başladı. Diğer dizinler durdu ama buradaki dizin durmadı. Çalışmaya devam ediyor. Etrafındaki sarı neon renkten anlayacağınız gibi. Tekrar oyna butonunda üzerine geldiği zaman bir miktar büyüyor. Mesela 120 yaparak daha fazla büyümesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde oyunumuzu bir seviyeye getirdik. Şimdilik yeterli. Bir sonraki videoda oyunumuza farklı aşamalar, farklı karakterler ekleyebiliriz. Farklı aşamaları getirebiliriz.